Merhabalar sevgili arkadaşlar, sıfırdan başlayanlara A Y T Aktif Matematik kampımızın otuz birinci günündeyiz. Arkadaşlar limitin ikinci kısmına bakacağız. Bu kısımda işte fonksiyon çeşitlerine bakacağız aslında. Parçalı fonksiyon, mutlak değer, üslü fonksiyon, köklü fonksiyona bakacağız. Daha sonra bir de sıfır bölü sıfır durumlarına bakıp limiti bitirmiş olacağız arkadaşlar. Öncelikle sevgili arkadaşlar parçalı fonksiyonun limitinden başlayalım. Parçalı fonksiyon ne demekti? Önce buna bir değinelim. Fx eşittir x a'dan küçükse gx, x a'dan büyük ya da eşitse hx biçimindeki parçalı fonksiyonların kritik noktası neye göre karar veriliyor? A'ya göre karar veriliyor. A'dır. Eğer f fonksiyonu x eşittir a noktasında yani kritik noktasındaki limiti soruluyorsa sağdan soldan limitlerine bakılmalıdır. Yani mesela A beş, beş noktası soruluyorsa hem sağdan hem soldan bakalım. Ama üç soruluyorsa burada direkt değeri yerine yazabilirsiniz. Eğer sağdan soldan limitleri eşitse fonksiyonun x eşittir a'da limiti vardır denir. Örnek olarak da sağdan limit x eşittir a'ya sağdan yaklaşırken fx için ha, sola gelirken ga. Arkadaşlar bu ikisi birbirine eşit ise bu fonksiyonun bu nokta limiti vardır denebiliyor arkadaşlar. Kritik nokta haricinde başka bir noktada limit sorulursa parçalı fonksiyonlarda o noktayı ilgilendiren fonksiyonu belirleyecek değer yerine yazılır ve limit bulunmuş olur. Yani kritik nokta dediğimiz nokta bu kesim noktaları. Bu noktada soruluyorsa sağdan soldan limite bakalım. Mesela A burada beş, üçteki soruluyorsa direkt nereyi tarif ediyorsa orada yerine yazılarak cevap oradan bulunabiliyormuş arkadaşlar. Örnek on dokuzda fx eşittir fonksiyon için x limit üçe soldan yaklaşırken fx, sağdan yaklaşırken fx'in toplamı nedir diye bize soruyor. Arkadaşlar buralar önemli noktalar. İlk dersimde daha büyük teorik kısımlara bakmıştık. Bu soru gelen kısımlar aslında bu ikinci bölümde daha fazla karşımıza çıkacak. Peki x üçe soldan yaklaşsa, üç burası, üçe soldan yaklaşsa x'in aldığı değerler üçten büyük değerler mi olur, küçük değerler mi olur? Ne olur arkadaşlar? iki olur, iki buçuk olur, iki virgül sekiz, iki virgül dokuz, iki virgül dokuz yüz doksan dokuz, iki virgül dokuz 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 diye gider. Hep üçten küçük kalır bu değerler. üçe değmez arkadaşlar. O yüzden bu, bunu bulurken, bunu bulurken x üçten küçük değerler, yani bunu kullanmamız gerekecek. Limit x giderken üçe soldan yaklaşırken fx'te bunu kullanacağız. üçün karesi artı üç olacak. üçten küçük olduğu için. üçün karesi dokuz, üç daha on ikiye eşit olacak arkadaşlar. Peki diğer kısım limit x giderken üçe sağdan. üçe sağdan geldiğimizde aldığı değerler dört, üç buçuk, üç virgül dört, üç virgül bir, üç virgül sıfır sıfır bir, üç virgül sıfır sıfır bir. Bu değerlerin tamamı da üçten büyük değerler. üçten büyük değerler olduğu için aralık olarak burayı kastediyor arkadaşlar. O zaman bunu kullanmamız gerekiyor.
Fx için burada x yerine üç yazarsak üç eksi ikiden bu da bir oldu. Arkadaşlar bunların ayrı ayrı toplamlarını istediği için on iki ile biri topladığımızda cevabı on üç olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Cevabımız on üç oluyor. Örnek on beşe geldiğimizde, örnek on beşte ise arkadaşlar fx fonksiyonu için limit x giderken yedide fx, üçte fx'in toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonun kritik noktası neresi arkadaşlar? Neye göre karar veriliyor? beş. Eğer beşteki limiti istenseydi sağdan soldan limitlerine bakıp bunlar birbirine eşit mi diyecektik ama yedideki isteniyor. Bu kritik nokta olmadığı için bu da bir polinom fonksiyonu andırdığında getirip bunu direkt x beşten büyük, yedi olduğu için beşten büyük kısmında bakabiliriz. Yani limit x giderken yediye fx için getirip yedi değerini yerine yazdığımızda yedi eksi birden burası altı olur arkadaşlar. Limit x giderken üçteki değeri için fx fonksiyonu. Bu beşten küçük olduğu için burada yerine yazmalıyız arkadaşlar. üçün karesi artı birden bu da on olur. Bu ikisinin toplamı istendiği için altı artı ondan cevabı on altı olarak hesaplayabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek on altıya geldiğimizde ise sevgili arkadaşlar, fx fonksiyonu x eşittir bir noktasındaki limitin var olduğuna göre a kaçtır? Arkadaşlar bir noktası gördüğünüz gibi kritik nokta. Kritik nokta. Kritik noktada limit var deniyor ise bu durumda limit x giderken bire sağdan yaklaşırken fx'in, limit x giderken bire soldan yaklaşırken fx'e eşit olması gerekir. Yani sağdan limitin soldan limite eşit olması gerekiyormuş arkadaşlar. Limit bir fonksiyonun bir nokta limiti varsa sağdan soldan limitlerin birbirine eşit olması gerekiyor. Bu nokta limit var dediği için sağdan soldan limitler birbirine eşittir. Öncelikle sağdan limite bakalım. Sağdan limit dediğinde x, x'in aldığı değerler birden büyük değerler. Birin sağına göre iki, bir buçuk, bir virgül bir gibi değerler. O yüzden burada burası ilgilendiriyor arkadaşlar. Burası için limit x giderken bire sağdan yaklaşırken fx'te birden büyük değerler alacağı için birin karesi artı iki tane birden üç. Limit x giderken bire soldan yaklaşırken fx için soldan yaklaşırken birden küçük değerler alacağı için en alttaki, yani buna bakacağız. X artı a'ya bir artı a olur burası. Ne dedik? Bu ikisinin birbirine eşit olması lazım. üç eşittir bir artı a'dan a'nın değerini buradan iki olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Cevabımız ikiye eşit oluyor. Mutlak değerli fonksiyon limitiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir fonksiyonun mutlak değerinin bir noktadaki limiti o fonksiyonun o noktadaki limitinin mutlak değerine eşittir arkadaşlar. Şimdi Örnek on yedi üzerinden daha rahat göreceğiz arkadaşlar. Limit x giderken beşe sağdan yaklaşırken mutlak x eksi beş limitinin değeri kaçtır? Arkadaşlar beş değeri, beş değeri burası. beşe sağdan yaklaştığında aldığı değer altı, beş buçuk, beş virgül dört, beş virgül iki, beş virgül bir, beş virgül sıfır sıfır bir gibi değerler aldığında içindeki mutlak değerin içindeki değer ne oluyor? Şimdi arkadaşlar x değerine yazdığımız değer beşe sağdan geldiğine göre beşten büyük değerler. beşten büyük değerden beş çıkardığımızda cevap pozitif bir değer olur arkadaşlar. Bu durumda arkadaşlar şuna eşittir limiti. Limit x giderken beşe sağdan yaklaşırken mutlak değerin dışına x eksi beş diye parantez dışında çıkartayım arkadaşlar. Peki bu neye dönüştü artık? Polinom fonksiyona dönüştü. beş değerini yerine yazdığımda polinom fonksiyonu için direkt yazabiliyordum. beşe sağdan gelirken de yazabiliyorduk. beş eksi beşten alabileceği değer sıfıra eşit olur sevgili arkadaşlar. Örnek on sekize geldiğimizde sevgili arkadaşlar x eşittir bir noktasındaki limitinin değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Biz bu limiti içerisine aldığımızda şöyle yazabiliyoruz arkadaşlar biz bunu. Limit x giderken bire x eksi bir şeklinde yazabiliyoruz. Bir değeri x eksi bir polinom fonksiyonu için bir değerini yerine yazdığımda ne olur arkadaşlar? Limit bir eksi bir olur. X bire giderken bir eksi bir sıfır olduğundan bir eksi bir sıfır olduğundan mutlak değerde sıfır, mutlak sıfırda sıfır olduğundan cevabımız sıfıra eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle üstel fonksiyonun limitine bakalım. Daha sonra köklü sayıların limitine bakacağız. Arkadaşlar C elemanı R olmak üzere limit x giderken C üzeri fx'i C üzeri x giderken a'ya fx şeklinde yazabiliyoruz. Yani direkt üstte bunu çıkartmamızda bir sakınca yoktur. Örnek on dokuzda limit x giderken ikiye dört üzeri x kare eksi üç limitinin değeri kaçtır diye bize soruyor. Arkadaşlar biz bunu direkt nasıl yazacağız? dört üzeri limit x giderken ikiye x kare eksi üç de yazacağız. Bu da eşittir diyeyim dört üzeri polinom fonksiyonu olduğu için iki değerini direkt yerine yazabilirim arkadaşlar. ikinin karesi eksi üçtür. ikinin karesi dört, üç çıkardığımızda bir, dört üzeri birden cevabımızı dört olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek yirmide yine bir üstel fonksiyon var. Biz bunu şu şekilde yazmamızda bir sakınca yoktur. E üzeri limit x giderken sıfıra x küp eksi x artı iki gibi yazabiliriz. Bu da E üzeri arkadaşlar sıfır değerini yerine yazdığımızda, sıfır değeri yerine yazıldığında arkadaşlar sıfırın küpü eksi sıfır artı iki olur. Düzenlediğimizde e üzeri sıfır eksi sıfır sıfır iki, yani cevabımız e kareye eşit olur diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Benzer mantık arkadaşlar, bir fark yoktur. Köklü ifadelerde limit bakılırken limit kök içerisine alınabilir. X giderken dörde kök x artı küp kök beş x artı yedi sorulduğunda arkadaşlar ayrı ayrı limitlerini alabiliriz bunların. İsterseniz direkt dört değerini de yerine yazabiliriz arkadaşlar. dört değerini direkt yerine yazdığımızda kök dört artı küp kök beş tane dört artı yedidir. Kök dördün değeri iki. Burası yirmi, yirmi yedi. yirmi yedi neyin küpü? üçün küpü. Bu da üç. iki artı üçten cevabımızı beş olarak hesaplayabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, logaritma fonksiyonunun limiti de aynı şekilde logaritmayı arkadaşlar dışarı limiti içeri alarak da yapılabiliyormuş sevgili arkadaşlar. Limit x giderken beşe logaritma beş tabanında x küp limitinin değeri kaçtır diye bize soruyor. Arkadaşlar logaritma ile limitin yerini değiştirdiğimizde yer değişikliği yapabiliyoruz. Logaritma beş tabanında limit x giderken beşe x küp. X yerine beşi direkt polinom fonksiyon olduğu için yazabiliriz arkadaşlar. Eşittir diye buradan devam ediyorum. Logaritma beş tabanında beşin küpüdür. Bu üç öne geçiyordu arkadaşlar. üç çarpı logaritma beş tabanında beştir. beş tabanında beş bire eşitti. üç çarpı birden cevabı üç olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Cevabımız üç oluyor. Yine arkadaşlar limit ve logaritma aynı anda verilmiş. Yine arkadaşlar limiti içeri alabiliriz arkadaşlar. Ln limit x giderken e'ye x küp şeklinde bunu yazabiliriz. Ne yaptık? Logaritma ile limitin yerlerini değiştirdik. Direkt e yeri, x yerine e yazdığımda burası ln e'nin küpüne eşit olur arkadaşlar. Bu üç de öne gelebiliyordu. üç tane ln e. Ln e demek de arkadaşlar bir de aslında şöyle görelim bunda. üç tane ln demek logaritma e tabanda e. Tabanda sayı birbirine eşit olduğu için burası birdir. üç çarpı birden cevabımızı üç olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Gelelim benzer yöntemle yapacağımız trigonometrik fonksiyonun limitine arkadaşlar.
Limit x giderken a'ya sinüs x'in değeri sinüs a, kosinüs x'in değeri kosinüs a, tanjant x tanjant a, kotanjant x kotanjant a şeklinde gösterilebiliyormuş arkadaşlar. Örnek yirmi dörtte limit x giderken pi bölü dörde sinüs x bölü x'i istiyor bizden arkadaşlar. Burada x gördüğümüz yere direkt getirip pi bölü dört yazabiliriz. Bu durumda sinüs pi bölü üç bölü pi bölü üç. Pi yüz seksendi, yüz seksen derece bölü üç altmış derece. Yani sinüs altmış bölü pi bölü üç. Sinüs altmışın değeri kök üç bölü iki bölü pi bölü üç. Birinciyi aynen yazdım. Kök üç bölü iki. İkinciyi ters çevirip çarpacağım arkadaşlar. Düzenlediğimde üç kök üç bölü iki pi'ye eşit oluyor işlemimizin sonucu sevgili arkadaşlar. Örnek yirmi beşte limit x giderken pi bölü üçe tanjant x artı kotanjant x bölü kosinüs x limitinin değeri kaçtır? X pi bölü üçe gidiyorsa x yerine getirip direkt pi bölü üç değerini yazabiliyoruz arkadaşlar. Ne olur burası o zaman? Tanjant pi bölü üç artı kotanjant pi bölü üç bölü kosinüs pi bölü üç. Pi bölü üç değeri altmış derecedir arkadaşlar. Tanjant altmışın değeri kök üç. Kotanjant altmışın değeri bir bölü kök üç. Kosinüs altmışın değeri de bir bölü ikidir. Payda bir var. Kök üçe genişletip düzenlediğimizde kök üçe kök üçün çarpımı üç artı bir bölü kök üç bölü bir bölü iki. Birinciyi aynen yazdım. dört bölü kök üç. İkinciyi ters çevirip çarptığımızda cevabımız sekiz bölü kök üçe eşit olur. Yani trigonometri fonksiyonu değeri direkt getirip yerine yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Enteresan bir durum yok ise. Şimdi diğer bir olayımız limit yirmi altıncı örneğimiz arkadaşlar. Limit x giderken pi bölü ikiye kosinüs x artı sinüs x bölü kosinüs x eksi sinüs x getirip pi bölü iki değerini direkt yerine yazacağız. Burası ne olur o zaman arkadaşlar? Limit x giderken pi bölü ikiye kosinüs pi bölü iki artı sinüs pi bölü iki bölü kosinüs pi bölü iki eksi sinüs pi bölü ikiye bakacağız. Pi yüz seksen, yüz seksen bölü iki doksan. Kosinüs doksanın değeri sıfır. Sinüs doksanın değeri bir. Kosinüs doksanın değeri sıfır. Sinüs doksanın değeri bir. Bu da bir bölü eksi birden cevabı eksi bir olarak bulacağımız anlamına geliyor sevgili arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar limitte en son bölümümüze. Limitte sonsuz bölü sonsuz belirsizliği diyor arkadaşlar.
Şimdi burada arkadaşlar bu kısımda önemli bir kısım arkadaşlar. Bu kısımda iyi bilmemiz gerekiyor. Soru gelebilecek bir kısım. Limit x giderken a'ya fx bölü gx fonksiyon limitini bulurken pay ve paydanın limitlerini ayrı ayrı alıyorduk. Aldığımız bu limit eğer sıfır bölü sıfır çıkıyorsa fx ve gx ifadeleri x eksi a çarpanına sahip demektir. Fx ve gx'i x eksi a parantezine alarak limite devam edilir. Arkadaşlar sadeleştirip verilen ifadeyi sadeleştirip limite devam etmemiz gerekiyor diyor sevgili arkadaşlar. Örnek yirmi yediye geldiğimizde x kare eksi on altı bölü x kare eksi dört x limit x giderken dörde. Önce getirip dört değerini yerine yazdığımızda dördün karesi eksi on altı bölü dördün karesi eksi dört tane dört. on altı eksi on altı bölü on altı eksi on altı. Bu da sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkıyor. Gördüğünüz gibi sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Bu durumda sadeleştirme yapmamız gerekiyor diye düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. sıfır bölü sıfır olmaz çünkü. X giderken dörde bu ifadeyi x kare eksi dördün karesi diye yazarsam iki kare farkından x eksi dört çarpı x artı dört gibi yazılabilir. Aşağıda x parantezinde x eksi dört gibi yazabiliriz arkadaşlar. Bu x eksi dörtler birbiriyle sadeleşir. Bu durumda limit x giderken dörde x artı dört bölü x'e dönüşür. Bu burada arkadaşlar x gördüğümüz yere dört yazmamız gerekiyor. X gördüğümüz yere dört yazdığımızda dört artı dört bölü dört olur. Bu da sekiz bölü dörttür. sekiz bölü dörtten cevabı iki olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Cevabımız iki oluyor. Değer yerine yazıyoruz. Eğer sıfır bölü sıfır çıkıyorsa bir sadeleştirme vardır deyip sadeleştirmeye bakmamız gerekiyor. Benzer şekilde örnek yirmi sekizde x gördüğümüz yere eksi üç yazarak limit değerini bulmaya çalışalım. Şöyle önce bir yazayım. Limit x giderken eksi üçe üç x kare artı on x artı üç bölü x kare eksi dokuzda x yerine eksi üç yazıyorum. üç tane, üç tane eksi üçün karesi artı on tane eksi üç artı üç bölü eksi üçün karesi eksi dokuz. Eksi üçün karesi eksi dokuz, dokuza çarptık yirmi yedi. Artı on çarpı eksi üç eksi otuz artı üç bölü dokuz eksi dokuz. yirmi yedi artı üç otuz. otuzdan otuz çıktı sıfır bölü sıfır belirsizliği oldu. sıfır bölü sıfır belirsizliği varsa sadeleştirme işlemi yapmamız gerekiyor diyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle ilk ifadeyi çarpanlarına ayırmaya çalışalım. Bunu üç x'e x diye yazalım. Burayı bire üç diye yazalım. Çapraz çarpıp topladığımızda ortayı veriyor mu? dokuz x, bir x daha on x ortayı verdiği için üstteki ifadeyi üç x artı bir çarpı x artı üç gibi yazabiliriz arkadaşlar.
Yukarıda baktık sıfır bölü sıfır çıktı. Aşağıda işleme devam ediyoruz. Limit x giderken üçe, eksi üç özür dilerim. X kare eksi dokuz da x kare eksi üçün karesidir. Bunu da nasıl yazacağız? X eksi üç çarpı x artı üç gibi yazmamız gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, burada biz şu x artı üç değerlerini birbiriyle sadeleştirdiğimizde limit x giderken üçe değil eksi üçe ne kaldı? üç x artı bir bölü x eksi üç kaldı. Şu anda x yerine getirip eksi üç yazdığımızı düşünün arkadaşlar. üç tane eksi üç artı bir bölü eksi üç eksi üç. üç tane eksi üç eksi dokuz. Eksi dokuz artı bir eksi sekiz bölü eksi altı. Eksinin eksiye bölümü artı. iki ile sadeleştirdiğimizde dört bölü üç. Cevabımız dört bölü üçe eşit olur diyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek yirmi dokuzda limit x giderken üçe x küp eksi yirmi yedi bölü x kare eksi dokuz. Limit x giderken üçe x küp eksi yirmi yedi bölü x kare eksi dokuz. X, x yerine üç yazdığımızda üçün küpü eksi yirmi yedi bölü üçün karesi eksi dokuzdur. Bu da yirmi yedi eksi yirmi yedi bölü dokuz eksi dokuzda burası sıfır bölü sıfır yapar. sıfır bölü sıfır olduğu için burada belirsizlik var. Bizim burada bir sadeleştirme işlemi yapmamız gerekiyordu. Limit x giderken üçe. Bunu x küp eksi üçün küpü gibi düşünürsek. iki küp farkı açılımı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. iki küp farkı açılımı yapacağız. Peki biz bunu iki küp farkı yazarsak nasıl yazabiliyorduk arkadaşlar? Üstünü kapat yaz. Yani x eksi üç çarpı birincinin karesi eksi ise artı birinci ile ikincinin çarpımı ikincinin karesi. Yani arkadaşlar x küp artı y küpü, x küp eksi y küpü bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hani diyorduk ki A Y T matematik yapmak için çarpanları bilmemiz gerekiyor. İşte gördüğünüz gibi burada karşımıza çıkıyor. X kare eksi dokuzu da x kare eksi üçün karesi gibi düşündüğümüzde bu da x eksi üç çarpı x artı üçtür. Bunlar birbiriyle sadeleşir. Kalanı bir daha yazayım ben buraya arkadaşlar. Limit x giderken üçe x kare artı üç x artı dokuz bölü x artı üç. üç değerini getirip direkt yerine yine yazıyorum arkadaşlar. üçün karesi artı üç tane üç artı dokuz bölü üç artı üç. dokuz artı dokuz artı dokuz yirmi yedi. üç artı üç altı. üç ile sadeleştirdiğimde bu da dokuz bölü ikiye eşit oluyor sevgili arkadaşlar. Ne yaptık yine? Değer yerine yazdık. sıfır bölü sıfır çıktığı için sıfır bölü sıfır olduğu için arkadaşlar burada gerekli sadeleştirme işlemini yaparak Normal sayı bulacağımız duruma getirmiş olduk. Limit x giderken bire arkadaşlar dört üzeri x eksi dört bölü iki üzeri x eksi iki. X yerine getirip biri yazdığımızda önce bir yazayım. Limit x giderken bire dört üzeri x eksi dört iki üzeri x eksi iki de x yerine bir yazdığımda dört eksi dört bölü iki eksi iki olur. dört eksi dört sıfır, iki eksi iki sıfır, sıfır bölü sıfır belirsizliğin olduğunu gördük. O zaman sadeleştirme yapmamız gerekiyor. Peki bu dört üzeri x'i iki üzeri x'in karesi. Şurayı düzenliyorum arkadaşlar. Eksi ikiyi de ikinin karesi olarak yazacak olursak arkadaşlar x giderken bire iki kare farkından iki üzeri x eksi iki, iki üzeri x artı iki yazılabilir. Aşağıda da iki üzeri x eksi iki var. Bunlar birbirine sadeleşir. Kalanı yazıyorum. Limit, limit x giderken bire iki üzeri x artı iki. X yerine bir yazdığımda iki üzeri bir artı iki. iki üzeri bir ikidir. iki, iki, dört yapar. Cevabımız dörde eşit olur sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim limitin ve bugünün son bölümüne arkadaşlar. sıfır bölü sıfır belirsizliğinde özel bir durum var. Bunu konuşmamız isteniyor arkadaşlar bizden. sıfır bölü sıfır belirsizlik durumlarda pay ve paydadaki birbirine ya da her ikisine de köklü ifade varsa köklü ifadenin eşleniğiyle pay payda çarpılarak belirsizlik durumundan kurtarabiliriz. Kök x artı kök y, kök x eksi kök y ile çarparsak birincinin karesi eksi ikincinin karesinden x eksi y olur. Kök x'in karesi x, kök y'nin karesi y olduğu için x eksi y. Kök x artı y ile kök x eksi y'yi çarptığımızda kök x'in karesi x, y'nin karesi y kare. Kök x artı kök y ile x eksi kök y'yi çarptığımda birincinin karesi eksi ikincinin karesinden x kare eksi y olur arkadaşlar. Benzer yöntemlere devam ettiriyoruz. Kök içerisinde x artı iki eksi bir ile kök içerisinde x artı iki artı biri çarparsak birincinin karesi eksi ikincinin karesi olur. Kök x artı ikinin karesi x artı iki eksi birin karesi eksi birdir. X artı bir çıkar. bir eksi kök a eksi iki ile bir artı kök a eksi ikiyi çarptığımda birin karesi eksi kök a eksi ikinin karesinden bir eksi a eksi iki olur. Düzenlediğimizde üç eksi a olur. Bazı durumlarda eşlenik çarpmak yerine x eşittir kök x, iki eşittir kök x eşittir kök x'in karesi, iki eşittir kök ikinin karesi gibi yazmamız gerekebilir arkadaşlar. Mesela x eksi bir değerinin kök x'in karesi eksi birin karesi de yazılabilir. Tersten yazıyoruz bu sefer arkadaşlar. Kök x eksi bir kök x artı bir olur. X eksi iki de kök x'in karesi kök ikinin karesinden kök x eksi iki kök x artı iki gibi yazılabilir. Yani ne yaptık arkadaşlar? Bayağı bolca örnekle eşleniğin, eşleniğin köklü sayılar üzerindeki tanım kısmına bakmış olduk sevgili arkadaşlar. Peki limit x giderken üçe X eksi dokuz bölü kök x eksi üç. Arkadaşlar limitinin değeri kaçtır diye soruluyor bize. Şimdi x yerine getirip dokuzu yazsak burada. dokuz eksi dokuz bölü kök dokuz eksi üç. dokuz eksi dokuz sıfır. Kök dokuz üçtür. üç eksi üç sıfır. sıfır bölü sıfır belirsizliği var arkadaşlar. Birinci yol olarak eşdeğerle çarparak gidebiliriz. İkinci yol olarak da arkadaşlar çarpanları ayırarak soruyu çözebiliriz. Birinci yola bakalım. Arkadaşlar bu ifadeyi bir daha yazayım ben. Limit x giderken dokuza. Limit x giderken dokuz arkadaşlar. Şöyle yapalım daha iyi görünsün. Sevgili arkadaşlar. Limit x giderken dokuza x eksi dokuz bölü kök x eksi üçü. Kök x eksi üçün limiti kök x artı üçtür. Çarpma işlemini yaptığımızda x eksi dokuz çarpı kök x artı üç bölü aşağısı kök x eksi üç kök x artı üçtü. Kök x'in karesi x, üçün karesi dokuzdur arkadaşlar. Bunlar sadeleşir. Geriye ne kalacak arkadaşlar? Şunu, şunu yazmamız gerekir burada. Limit x giderken dokuza. Limit x giderken dokuza geriye kök x artı üç kaldı. X yerine dokuz yazdığımızda sevgili arkadaşlar kök dokuz artı üç oldu bu da. Kök dokuzun değeri üç. üç artı üçten cevabı altı olarak bulabiliyoruz. Birinci yol bu, ne yaptık? Eşdeğerine çarptık. Ya da arkadaşlar ikinci yol diyelim. Az önce orada bir şeyler yapmıştık arkadaşlar. Onu kullanacağız. Kök x eksi dokuzu biz şöyle yazsak, x eksi dokuzu şöyle yazsak olur mu? Kök x'in karesi eksi üçün karesi gibi yazsak olur mu? O zaman ne olur burası arkadaşlar? Limit x giderken dokuza. Kök x'in karesi eksi üçün karesi ise kök x eksi üç çarpı kök x artı üç gibi yazılabilir. Kök x eksi üç. Bunlar sadeleşir. Limit x giderken dokuza kök x artı üç olur burası. X yerine dokuz yazdığımızda kök dokuz artı üçten üç artı üç, üç artı üçten cevabı altı olarak bu yöntemle de bulabiliriz. İster eşdeğerlikle çarparak, isterseniz de arkadaşlar iki kare farkı çarpanların özdeşliğinden faydalanarak buradan cevaba ulaşabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim örnek otuz üçe. Limitin ve günün son örneğindeyiz arkadaşlar. Ne diyor bize? Limit x giderken altıya ax artı üç bölü x eksi altı limitinin gerçek sayı olduğuna göre a kaçtır diyor. Sevgili arkadaşlar, bir limitin tanımlı olabilmesi için paydanın sıfır olmaması gerekiyor. Payda sıfır olan her ifade tanımsızdır. Mesela x yerine getirip burada altı yazdığımı düşünün arkadaşlar. X yerine altı yazarsak burada arkadaşlar, x yerine altı yazarsak a çarpı altı, altı a artı üç bölü altı eksi altıdan altı a artı üç bölü sıfır oluyor.
Eğer arkadaşlar payda sıfır ise bu ifade tanımsızdır. Bu ifade tanımsız olduğu için de gerçel sayılarda limitinin gerçel bir değeri olması mümkün değil arkadaşlar. Peki az önce ne yaptık arkadaşlar? Biz nasıl durumlarda gerçel değeri vardır? Bunu bulduk, sadeleştirme işlemi yapmaya çalıştık. sıfır bölü sıfır olduğu zaman ancak sadeleşip limit değerine ulaştırdık. O yüzden bu ifade paydayı sıfır olarak bırakmayacağız. Bunu biz sıfır bölü sıfır belirsizliğine benzetmeye çalışacağız. Aşağı zaten sıfır. O zaman bu limitin gerçel bir değerinin olabilmesi için payın da sıfır olması lazım ki sıfır bölü sıfır belirsizliğinden cevaba ulaşalım. Artı üç karşıya eksi geçtiğinde altı a eşittir eksi üç olur. Eşitliğin her iki tarafını altıya bölersek a'nın değeri burada eksi bir bölü ikiye eşit olur sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle limit ünitemizi bitirmiş olduk. Tabii ki bundan sonra daha kitapları çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Biz temel kısmına bakmış olduk. Diğer derslerin içinde aynı şeyler aşağı yukarı geçerlidir arkadaşlar. Yine ben çözümlü kavrama sorularını çözdüm. Uygulama pekiştirme sorularını sizlere bıraktım arkadaşlar. Uygulama ve pekiştirme sorularını güzelce çözdüğümüzde güzel bir temelimiz olmuş olacak. Sevgili arkadaşlar, çözemediğiniz sorular için aktif çözüm mobil uygulamasını kullanabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.